Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir upgrade videosuyla sizlerleyiz. Bakalım bu sefer Gunner deneyeceğiz. 2 günden beri iki tane 7 Gunner bastım. Belki üçüncüyü basarım. 4'e kadar normal açacağım. 4'ten sonra arkana ile açacağım. Bunları da öyle düzden yürütmeye çalışacağız. İlk önce hepsini bir 3 yapalım şöyle seriden. Aslında 5'e de normal gider sanki. 30 M Gunner 50 M'e düşmüş fiyatı. Yani 5'e de normal atayım. 6'ya arkana atacağım. 5'e yakmazsak 6 yaparız. Bakalım. Oldu. Şöyle 3 ettik. İlk seni 4'e salladık. Sonra seni salladık. Sonra seni. Sonra seni. Edward Blade'i Art 4'e yakacağız. Ben biliyorum ya, bu upgrade'in sırrı belli gibi. Gunner da muhtemelen Art 4'e yanacak. Yani işte bu böyle ilginç bir durum yani. Değerli olabilecek iki eşya yanmaması gereken yerde direkt yanıyor. Buradan seni 5 yapalım. Seni de 5 yapalım. Sen muhtemelen yanarsın. Hayret. Tamam, bunu yakacaksın. Bu da geçecek. Hayret. Evet, yanıltmaya başladı. Profesiyi yakacağız. Bakalım profesiyi yakacağız mı? Geç bari, belki sen kurtarırsın zararımızı ya. Güzel. Seni 6 yaparsak en azından zararımız olmaz. Şuradan 2 6 aldık. Bir de seni aldık. 3. Üf. Kâra geçtik. Bakalım. İlk kolluğumuzu ver. İşimize yarıyor. Vermezsin. Donluğu ver. İşimize yarayacak. Tamam, o zaman profesiyi ver. Anlaşalım. Ver profesiyi, anlaşalım. Ver profesiyi. Allah belanı versin senin. Oğlum bu nasıl bir şey ya? Vallahi billahi nasıl bir şey ya? Müslüm Gürses. Böyle ayrılık olmaz diyelim. Bizi bu demirciden böyle ayıramaz bu şarkı. Şöyle artı 3 yapalım. Şöyle artı 4. Şöyle 5. Şunu 3 yaptık. Seni şurada 4 yapalım. Güzel.
Şurada 5 olsun. Güzel. Oğlum şurada 6 ol. Ya bu kalkan var ya. İlk çıktığı günden beri artı 6 basamadım. Yine 6'ya basalım. 4 GB buna dersek 6'ya geçirirsek bunu. Tamam mı? Başladığımız paraya geri dönüyoruz. Bu bize kar kalıyor. İki tane de arkana zararda oluyoruz. Seni kapattım. Artı 6'yı tam basıyoruz, girdiğimiz triplere bak. Geçti mi sizce? Geçmiştir herhalde ya. Şunu niye kapattıysam. Bence de geçmiş olması lazım. Geçti. <laughs> Güzel oldu. Ben zararı dengelemiş oldum. Buradan bir tane 8 alırsa duracağım bu arada. Çünkü ne zaman öyle bir şey olduysa hep patladım. Buradan bir 8 gelirse duracağım. Aha. <laughs> Evet, kader bize dur diyor zannedersem. Niye böyle oldu şimdi? Yükseliyorum. Bu sefer yakmayacağım önden bir şey. Bunu kapattım. Bunu da kapattım. Şimdi bunu koydum. Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Bunu da buraya koydum. Hangi geçecek geçecek. Hadi bakalım. Umarım geçecek. Geçti mi lan acaba? Sağlık olsun. O zaman kumarı büyütüyoruz ve şöyle yapıyoruz bakın. Şimdi buradan döneceğiz ama. İnanıyorum.
Ana. Aa, arkana koymadık. Nasıl bir hata yaptık lan biz? Bu arada arkanayı koysam geçmiş daha. Sağlık olsun ya. Olmadı. O arkanın nasibi. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bu bizim geri dönüşümüz. Evet gülüm, tam bunu geçiyor ve kutluyoruz. Bak geçti şu anda. Olmadı. Demek ki kutlayamıyormuşuz. O arkanayı unutmasaydım ama her şey daha güzel olabilirdi. Arkadaşım Tuna var yanımda. Tuna'nın oyunlarla hiçbir alakası yok ama Tuna'nın şansına güvenirim her zaman. O yüzden güzel bir upgrade'e başladık. Bunları artı 5'e kadar getirdik. Bunları da artı 4'e getirdik. Buradan sonrasını komple Tuna'ya bırakacağım. Tuna umarım buradan kar edecek diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki sabah yayında zarar etmiştik. Şimdi o zararı çıkaracağız ve kar edeceğiz. Şimdi hep beraber hem canlı yayındayız. Twitch Mesut Aktaş bu arada, gelmeyi unutmayın. YouTube'da izleyenler de kanala abone olmayı, video like atmayı unutmasınlar lütfen. Evet kanka, bundan sonrası sende.
Artık kabul edeceğiz.
Geçti kanka, güzel.
Kötü mü?
Güzel güzel. Mor silah, mor silah kanka şimdi aynen.
Basıyorum.
Sana bırakıyorum. Bu da güzel oldu. Geçiyor yani şu anda. Kanka şimdi gene ikisinden biri yandığında diğerlerini açacağız bu arada. Gene sana bırakıyorum. Bu
Sen bana ne yapmam gerektiğini söyle.
kanka sarı veya mor, sarı daha değerli olan, mor biraz daha az değerli olan. Bakalım ilk kalkanımız artı 6 mı? Yandı.
Kabul et.
Kanka kötü gidiyoruz. Çok kötü gidiyoruz. O zaman şimdi şurada artı 6 yapalım mı? Bunu burada artı 6 yapalım bir zahmet.
Sen kendi şansın. Sen kendi şansını.
Olmadı. Artık bu geçer herhalde ha. Güzel. Başladığımız noktaya geri döndük burada bu arada arkadaşlar. Şimdi artı 4 olması lazım bu arada arkadaşlar. Güzel. Şöyle artı 5. Şöyle de artı 5 oldu.
Yapma. Benim şansıma güvenme.
Sana bıraktım şu anda.
Güvenme.
Güzel, ilki geldi. Bu da geçerse güzel olacak. Ver oğlum bunu da. Buradan sonrasında beni dinleyecekler. İlk artı altımızı aldık.
İkinci artı altımızı aldık. İlk işimize yarayacak artı altıyı yaktık arkadaşlar. Sonuna doğru geliyoruz bakalım. Şu bir gelsin. İlk yedimizi alalım buradan. Kaan geçti de be. Yes be. Yes. Yes. Güzel baba, güzel. İşte bunları yakıyoruz. Axe of Miracle'da 7'ye basıyoruz. Bizim hikayemiz bitiyor arkadaşlar. Sabah yaptığımız zararı da çıkartıyoruz inşallah. Bakalım. Bunu bastık. Şunu da yakalım baba. Bu da yansın. Bunu da istemiyoruz. İstemiyoruz bunu da. Evet. Şunu buraya koyduk. Bunu buraya koyduk. Bu da geçerse var ya, efsane olur. Şu da geçsin yeter ki. Bastım ve kapattım. Kaan senden haber bekliyorum. Hadi lan Kaan. Olmadı be. Olsun, fitiz baba. Yani hemen hemen fitiz. Bir GB falan bir zararımız var da okey yani ona. O çok büyük bir zarar değil yani. Şimdi şurada bunları bir artı 3 yapalım. Şunu artı 4 yapmamız lazım önce. Vay be. Olmadı dostlar.
It's paradise with honesty, but I in the dead of the night, let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Şimdi sizlere çok hızlı bir upgrade yapacağız. Nedendir bilmiyorum. Bir anda craft yaparken bu itemin çat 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 no animasyon 7 olduğu böyle aklımın bir köşesine geldi. Şimdi bu itemi çak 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 artı 7'ye no animasyon atacağım. Zaten Artı 7 olursa çok güzel olacak. Şimdi tabii 6 olması lazım. İlk önce 6 yaparsak bunu harika olacak. Ve 7 de yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. No animasyon 7 de yapacağıma inanıyorum. Hadi geçmiş olsun. Hadi bakalım. Bas. Geç be. İşte buna inanmıştım biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle no animasyon artı 7'ye bunu basacağıma inanmıştım. Bu video böyle içime doğdu. Niye soldu bilmiyorum. Gittim pazardan bir tane çat çektim. Direkt çat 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 7 bastık. Dün akşam çok büyük zarar etmiştik. Şimdi muhteşem oldu. Zararın bir kısmını çıkarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video like atmayı, siz de yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.